Arkadaşlar gelin gelin ya, beni takip edin.
Ulan Rüzgar ya, biz nereye götürüyorsun kardeşim? Söylesene artık.
He kardeşim ya, ben çok yoruldum, söyle artık.
Evet ya, bebek polis doğru söylüyor. Ben de çok yoruldum. Artık yürümeyeceğim.
Tamam tamam arkadaşlar ya, geldik zaten, şuraya bakın.
Hı? Allah Allah arkadaşlar ya, burası zenginin evi değil mi?
Evet evet arkadaşlar ya, burası benim babamın evi. Allah Allah kardeşim ya, ben hiçbir şey anlamadım. Biz buraya neden geldik?
Ulan Rüzgar ya, eğer bizle dalga geçiyorsan var ya, bir koyarım sana şöyle sümük gibi yapışırsın.
He arkadaşlar ya, durun durun, sakin olun. Bakın anlatıyorum. Arkadaşlar ya bakın şimdi ne yapacağım. Şunu alalım elimize, şöyle koyalım, işte bu kadar.
Bu ne işe yarayacak ki?
Aa arkadaşlar buydum ya buydum. Ben anladım arkadaşlar ya, ne yapacağımızı anladım.
He bebek zombi ya, gerçekten anladın mı? Söyle bakalım.
Bebek zombi ya, vallahi ben anlamadım. Eğer sen anladıysan sana böyle alkışlayacağım.
Arkadaşlar ya bakın şimdi beni dinleyin. Arkadaşlar ya zengini dışarı çağıracağız. Ondan sonra ayağa takıyacak ve yere düşecek.
He, yere mi düşecek?
Evet evet arkadaşlar ya, babamı dışarı çağıracağız. Onun da ayağı takılacak ve yere düşecek. <laughs>
Arkadaşlar videoyu bir saniye durduruyorum. Arkadaşlar bu videolar beni çok uğraştırıyor. Bana destek olmak için abone olup like atıp bildirimleri açar mısınız? Arkadaşlar hadi bakalım bunları yapın. Sizleri çok seviyorum.
Aa evet evet ya, bu çok komik olur. Çok güleriz. Hadi yapalım şunu.
Ama arkadaşlar ya zengin abi kötü bir şey oymadan hayatta dışarı çıkmaz.
Arkadaşlar ya, zengini dışarı çıkartmanın yolunu buldum. Oley. Arkadaşlar ya beni takip edin ya, takip edin. Bakın şimdi ne yapacağım.
Allah Allah bebek polis kardeşim ya, ne yapıyorsun oğlum? Evet evet bebek polis ya, neden çıktın çatıya? İnsene oradan.
Arkadaşlar ya birazdan bütün evi su yapacağım. Bu elimdeki suyla bütün evi su yapacağım. Aa bu süper fikir ya, süper fikir. Hadi oğlum ya, bütün evi su yap.
Evet evet kardeşim ya, dök suyu.
Evet evet bebek polis ya, bütün suları dök ki evden çıkmak zorunda kalsın zengin. <laughs>
Tamamdır arkadaşlar ya, ben gidiyorum. Bütün suyu dökeceğim şimdi. İşte şimdi her yeri dökeceğim. Şuradan başlayalım ya, dökeyim şöyle. Oley ya oley, her taraf suydu.
Hı, ne oluyor ya ne oluyor? Bu sular da nereden geliyor böyle? Olamaz ya olamaz, tüm evim suyla doldu.
Oley be oley, bütün evi suyla doyduydum. <laughs>
Arkadaşlar şuraya bakın ya, zenginin ağzı açık kaldı.
Evet evet ya, bebek polis biraz daha döktükten sonra evden çıkar artık.
Eyvah, ben biraz daha bu evin içinde kalırsam boğulacağım artık. Olamaz ya, bütün ev su oldu ya, benim acilen kaçmam lazım. Ben bu evden kaçmazsam boğularak öleceğim, kaçayım.
İşte bu kadar ya, artık çıkar evden. Aa arkadaşlar ya şuraya bakın, bebek polis de geliyor artık.
Evet evet ya, gelsin bakalım, birazdan zengin çıkar zaten.
Arkadaşlar arkadaşlar ya gördünüz mü? Bütün kovayı boşalttım. Hiç suyum kaymadı, hepsini evin içine koydum.
Aferin kardeşim ya, birazdan zengin böyle kaçmaya çalışacak. Aynı böyle.
<laughs> Evet evet ya bebek zombi çok komik dans ediyorsun.
Of ya boğulacağım ya boğulacağım. Benim evden çıkmam lazım artık.
Aa arkadaşlar ya susun susun. Babam evden çıkıyor işte.
Yardım edin ya, yardım edin. Ha? Iı, of ya canım çok acıdı. Ulan ya kim yaptı bunu?
Arkadaşlar gördünüz mü ya, çok komik düştü. <laughs>
Evet evet baba ya vallahi çok komik düştün.
Hı, bunlar Arda ve Rüzgar değil mi? Ulan ya siz küçük veletler bana tuzak mı kurdunuz?
<laughs> Evet evet zengin amca ya hepsini biz ayarladık.
Aynen öyle zengin amca ya, çok komik düştün.
Hı, ulan ya bütün evimi de su yaptınız. Ben şöyle bir ayağa kalkayım sorarım size.
Eyvah arkadaşlar ya zengin çok sinirlendi.
Babacım dur dur ya sakin ol.
Ulan ya ne sakin olacağım. Güzelim evimi su yaptınız. Bir de yetmezmiş gibi yere düştüm.
Ama zengin abi ya biz şaka yapmıştık ya bu sadece bir şakaydı.
Aynen öyle zengin abi ya, eşek şakasıydı.
Ulan eşek sıpaları ya, sizi bir yakalayayım var ya kafanızı kopartacağım böyle. Gelin şimdi bakayım buraya, kaçmayın.
Arkadaşlar kaçın kaçın.
Aynen öyle ya bize doğru geliyor canınızı kurtarın.
Ulan gelin buraya gelin ya, sakın kaçmayın.
Arkadaşlar kaçın kaçın ya, canınızı kurtarın.
Eyvah arkadaşlar ya kaçın kaçın.
Arkadaşlar kaçın kaçın, eve giyeyim. Hı, Allah Allah ya, ne oluyor ya, ne oluyor? Arkadaşlar gelin gelin, buraya saklanacağız.
Hı, ulan ya açın kapıyı.
Zen, zengin dur dur ya, ne yapıyorsun sen?
Aslı polis ya, senin çocukların çok kötü bir şey yaptı. Benim evimi sırılsıklam yaptılar.
Allah Allah ya, nasıl yani ya, nasıl yani?
Aslı polis anlatsana ya, bütün evime su dökmüşler. Bütün evimde su oldu bu yüzden.
Öyle şey mi olur ya, benim çocuklarım yapmaz öyle şey.
Asıl o bebek polis yok mu? Hepsini o yaptı asıl. Bütün suları o döktü. Onu yakalayayım, çok kötü yapacağım.
Arkadaşlar ya kapıyı kilitledim ya, bu ya asla yiyemez.
Aa bebek polis ya kardeşim ya sen ne yapıyorsun?
Arkadaşlar ya korkudan altımı ediyorum ya, baksanıza.
Allah Allah ya acaba Arda ve Rüzgar ne yaptı? Kaçtılar mı ki?
Arda dur dur kardeşim ya, bizi kovalayan yok artık.
Eyvah Rüzgar ya zengin var ya Kerem komiserin evine girdi. Kesin yakalayacak bebek polisi.
Arda oğlum ya, biz de burada mal mal beklemeyelim. Gidip Kerem komisere haber verelim.
Aa doğru söylüyorsun ya hemen Kerem komisere haber verelim. Gel hadi gel.
Zengin ya özür dileriz ya, tamam artık çık git evimizden.
Hayır ya hayır, hiçbir yere gitmiyorum. Hele hele o bebek polisi bulmadan gitmeyeceğim.
Arkadaşlar ya ne yapacağız ya, ne yapacağız? Vallahi zengin çok sinirlendi.
Evet evet ya ama merak etme ya bu kapıyı açamaz.
Evet evet kardeşim ya, kilitledim kapıyı.
Hı, açıl ya açıl. Ulan ya açsanıza şu kapıyı. Hı, Açılsana ya, açılsana.
Of zengin ya, yeter artık yeter, git evimizden.
Koş Arda koş ya, Kerem komiser haber verelim. Kerem komiser, Kerem komiser buraya bak.
He, ne oluyor ya, ne oluyor? Bunlar Arda ve Rüzgar değil mi?
Kerem komiser ya, bilmediğin çok şey var. Şu an bebek polis tehlikede olabilir.
Ne, bebek polis tehlikede mi? Ulan ya siz ne diyorsunuz? Hemen söylesenize çocuklar.
Kerem komiser ya, bebek polis benim babamın evine, yani zengin evine su döktü. Aynen öyle, bütün ev sırılsıklam oldu.
Hayır ya hayır, benim çocuğuma kimse bir şey yapamaz.
Zengin hala ne bekliyorsun ya, git dedim sana, anlamıyor musun sen laftan?
Sen de beni anlamıyorsun galiba. O bebek polisi bana vermezsen gitmem bir yere.
Hayır ya hayır, çocuğumu vermeyeceğim sana.
Of kardeşim ya, biz burada ne yapacağız ya? Zengin gitmiyor. Nasıl çıkacağız?
Bilmiyorum vallahi kardeşim ya, ben de anlamadım. Vallahi yandık biz.
Bebek polis geldim ya geldim.
Allah Allah ya, bu Kerem komiserin sesi değil mi?
Ne oluyor burada ya, ne oluyor? Hemen söyleyin bakalım. Kimse benim çocuğuma dokunamaz.
Kerem komiser ya, o silahı bıraksana ya, o silah da ne öyle?
Aynen Kerem komiser ya, o silahı neden aldın ki sen?
Çocuklar ya, bu pislik zengin şu an buradan gitmezse var ya, vallahi onu vururum.
Olamaz ya, bunun şakası yok. Ben en iyisi gideyim. Ulan Kerem komiser ya, bu burada bitmedi. Ben göstereceğim sana. Gelin gelin ya, böyle gelin. Bu evi yıkacağız ya, bu evi yıkacağız.
Allah Allah zengin ya, bu dozerleri neden getirdin? Ne yapıyorsun sen?
Bu evi de ben yıkmak istiyorum. Hadi bakalım ya, çıkın evden.
<laughs> Evsiz kaldık ya, evsiz kaldık.